Ebedi bir nursun sen, sönmezsin ya Hüseyin. Ebedi bir nursun sen, sönmezsin ya Hüseyin. Her şey birbirleriyle muhabbet ettiriliyor. Bütün kainat, zerreler, bütün en alt parçacıklar, isim ve sıfatlar hep birbirleriyle muhabbet ettiriliyor. Çünkü böyle olmasa kainat düzenli olmazdı. Çalışamazdı kainat, çalıştırılamazdı o zaman. Yani onlar, her şey birbirleriyle haberleşiyor. Her zerreden küreye her şey kendi yaşantısını bildiriyor. Kime bildiriyor? İnsana bildiriyor. Beni oku diyor. <laughs> Öyle oluyor işte. Ruhaniyet olmasaydı manyetik frekans boyutları olmazdı çocuklar. Manyetizma sonucunda, yani frekans boyutlarının işleyişi ruhaniyet vesilesiyle oluyor. Bak bu çok önemli. Bir yerden geçersin ama nereden geçtiğini bilemezsin. Orası, oradan geçerken sıkılırsın. Canın sıkılır. Ben buradan nereden geçtim ya dersin. Ama bilemezsin. Bazen de bir Allah dostunun kabrine gidersin. Veya işte her nasıl olursa orada da rahatlarsın. İçin sürur olur, mutlu olursun. Ruhaniyet böyle bir şeydir. Yani çünkü diğerleri eksi ruhaniyettir o bizi sıkanlar efendim. Veliler, evliyalar, alimler, e, peygamberler hep de onlar da artı ruhaniyettir. Şeyh Mustafa Devati Hazretlerine Allah alem seksen üç senesinde gittiğimi zannediyorum. Yani Allah alem diyorum ona. Oraya gittiğim zaman oraya girdim. Oturdum. Beni dediler, bana bir sandalye verdiler. Oturttular beni. Ondan sonra birisi bana bir çay bardağı verdi. Yahu çayı içiyorum, içiyorum bitmiyor. İçiyorum, içiyorum bitmiyor. Hala dost dolu. Şimdi diyorum ki, içimden tabii. Ya Rabbi diyorum. Birisi diyorum bu, bu bana çay koysa diyorum, ben onun çayını diyorum, buharı benim yüzüme gelir anlarım diyorum. Ya da diyorum çayı koyarken bana kolu filan dokunur diyorum. Bu nasıl iştir? Öyle diye diye yarım saatte o küçücük çay bardağını bitiremedim, zor bitirdim. Ondan sonra da meftun oldum oraya yani. Böyle bir durum yaşadık. Çok güzel oldu efendim. Her an anmak lazım Allah Celle ve Ala'yı. Yani müveddet, yani sevgi. Sevgi her an tazelenmesi gerekiyor. Yoksa e, nefis ve şeytan kapıyı açabiliyor o zaman. Onun için başka şeyler yapmak lazım. Kendiniz tesbih olmak istemez misiniz?
Kendiniz her an Allah'ı anmak istemez miyiz? Çok önemli. Ama tabii tesbih de çekeriz. Otururuz, sesli zikir de yaparız. Ya da yavaş yavaş sesimizin yani yine o, o şekilde yaparız ama bu e, anış şöyle bir şey. Yani senin çalışmanı engellemiyor onlar. Yani senin zikrin senin çalışmanı engellemeyecek. Sen onu devamlı yapacaksın. Gizli zikir olması lazım tabii. O hatta e, diğer e, sesli yapılan zikirlerde müvekkil görevliler var. Atom altı parçacıkları falan var. Zerre altı parçacıkları var. Yani bunlar hep boşuna değil bunlar. Yani hem sufli var hem de ulvi var. E, müvekkiller var. Onlar sufli olanlar engelleyebilirler zikir. Baştan önce şöyle, bu nefes yoluyla yapılıyor. Şöyle söyleyelim. Bunu böyle yapacağız. İşte Allah, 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 Allah. Ama tabii eftali gizli yapmak bunu. İkisini de gösterdim. Bu zikir sizi, hepimizi inşallah arş-ı alaya çıkaracak.
İnşallah.
Çünkü şimdi unutabilirsin. Hatırladığın zaman hemen bu zikre sarılmak lazım. Unutabiliyor insan iş güç meselesinden, değil mi?
Evet.
Ama bunu yapmak lazım evlatçığım. Yani bu güzel bir şey çünkü senin hiçbir işini engellemiyor bak. Yattığın zaman mesela kişi bu zaten nefes alıyor ya, o bu şekilde nefes alırsa ondan sonra iyi bir mütedeyyin insan sabah namazına kalkmak mecburiyeti var. Sabah namazına kalkacağın zaman önce ellerin, kolların çalışmaya başlıyor. Ayakların çalışmaya başlıyor. Ondan sonra he, o zaman diyorsun ki la faile illallah diyorsun. Ya Rabbi ben bu fiilleri benim zannediyordum. Ama bu, bütün bu fiiller seninmiş ya Rabbi diye tefekkür edeceğiz içimizden. Ondan sonra sıfatlar var. Ondan sonra ne oluyor? Öğlen vakti sıfatlar rücu ediyor, geliyor. Anlaşılıyor. Beyin açılıyor tabii. Artık yemeğini yiyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Enerji geliyor. Sıfatlar baş kısmıdır insanın. O başla Allah'ın izniyle e, beyninle düşünüyorsun, projeler yapıyorsun, her türlü işi yapıyorsun. Yürümeni sağlıyor beyin senin, tabii Allah'ın izniyle. O zaman da diyoruz ki la mevsufe illallah diyoruz. Yani bütün sıfatlar benim zannediyordum ben. Bak ben bütün sıfatları benim için olduğunu düşünüyordum. Ama bu, bunlar da seninmiş ya Rabbi. Öyle diyeceğiz. Öyle tefekkür edeceğiz. Sonra insanda bir gövde var. Hepsi birleştiği zaman mevcudiyet oluşuyor. Ondan sonra biz de o zaman o da yine aynı nefes tabii ki devam ediyoruz ona. O zaman ikindi namazında kendi cenazeni kendin yok edeceksin. Hani şey olarak la mevcude illallah. Biz yokuz ya Rabbi. Biz senin varlığınla varız ya Rabbi diyeceğiz. Biz seni bilmek istiyoruz ya Rabbi. Seni anlamak istiyoruz ya Rabbi. Ondan sonra onu da öyle yapacağız. Akşam namazı ölüm gelmesidir. Yani gösteriyor, karanlık oluyor ya o saatte.
Evet.
Yatsı geliyor, yatsıda artık unutulduğum bile unutuluyor. Unutulduğum bile unutuluyor. Yani bu bu şekilde olması gerekiyor. Bunu yaparsak, buna kendimizi alıştırırsak, ben de dahil olarak, bir kere sufli şeyler oraya giremezler. Senin vücut hanene giremez.
Ruhuna sirayet edemez yani.
Evet.
Evet.
Çünkü müeddet var. Sen Allah'a devamlı sevgini sunuyorsun. Devamlı anlatıyorsun ve onların senin olmadığını, her şeyin Allah'ın olduğuna inanıyoruz. Ve zaten bize belirti, belirtili bir şekilde gösteriyor Allah Celle ve Ala bunu. Bu da böyledir.
Allah razı olsun Ahmet amca. Son bir tavsiyeleriniz varsa alabilir miyiz?
Eğitimin nasıl olduğuna dair bir ön söz açıkladım ben.
Evet, bir mukaddime oldu.
Evet, öyle oldu canım. Sevgili dostlarım, abilerim, kardeşlerim, evlatlarım, bana sizler bana da yorumlarınızı gönderirsiniz sesli olarak. Hepinize, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bu güzel anlatımları inşallah benden değil, Allah'ın lütfu bu. Anlatmaya çalıştık. Hepimiz inşallah bu düsturlara kenetlenirsek inşallah e, saadeti, saadete ulaşacağız inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allah razı olsun Ahmet amca.